Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim Kadir var. O da benimle beraber oynayacak desem olmaz da izleyecek beni ben oynarken. Yine Dream League'deyiz. O zaman başlayalım hadi. Bakalım ilk maçımız kimleymiş. El salla Kadir. Aferin. Şimdi başlayalım. İlk Marsilya'ymış. Tamam, formalar böyle iyi, karışmaz. Evet.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Ya şu oyunun sesine gıcık oluyorum ama kısalım şunu ya. Evet. Verdi Salah. Salah gidiyor. Salah gidiyor. Ronaldo vuramadı. Cavani. Cavani. Az farklı kaçırdı. Edinson Cavani. Hadi dur, gel şöyle dur. Görsünler seni. Heh. Salah. Verdi pasını Erol'a. Erol. Ronaldo şimdi. Ronaldo şimdi. Ronaldo şimdi. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ve bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim futbolcu Messi. Sizinkiler ne? Hadi senin en sevdiğin futbolcu kim?
Galatasaray.
Ne?
Galatasaray.
Galatasaraylı futbolcular mı?
Evet.
Aferin. Biraz daha güzel söyle, anlaşılmıyor dediklerim.
Galatasaray.
Tamam. Arkadaşlar Kadir bazen bir şeyler diyor, anlaşılmıyor ama ben size ne söylediğini çeviririm. Galatasaray futbolcuları seviyormuş, öyle diyor. Şimdi Ronaldo'ya gelir mi top? Ronaldo verdi pasını. Pogba, Pogba nereye atıyorsun Pogba? O kadar şans yakalamıştık Pogba. Evet. Şimdi. Yere indirdiler bizi. Evet, alın şu topu, alın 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 alın. Pique aldı. Pique. Verdi pasını Messi'ye. Messi. Messi Messi. Messi kaptırdı. Messi kaptırdı. Hayır, olamaz olamaz. Virgil aldı. Van Dijk. Verdi pasını Salah. Messi dedim ama. Şimdi Erol aldı. Erol. Erol kaptırdı. Hadi Erol al. Al bir daha al Erol. Erol alamadı. Cavani alabilecek mi? Cavani alamadı. O da alamadı. Kimse alamıyor mu? Aferin sana Pique derken Pique yeniden kaptırdı. Ve tabii ki de Muslera çok güzel bir kaleci olduğu için Şöyle yapalım. Görün. Cavani şimdi. Van Dijk'a. Van Dijk verdi Erol'a. Ve o sırada ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarıdan devam ediyoruz. Kadir nasıl güzel oynuyor mu be?
Evet.
Salah şimdi verdi Messi'ye. Messi. Ronaldo. Benzema. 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 Dağları taşları vuruyor Benzema. Hadi. Chiellini. De Erol'a. Erol. Verdi pasını Benzema'ya. Benzema. Ronaldo'ya. Ronaldo. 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 Gol oldu sandım. Ama out. Evet. Şimdi indirin o topu. Kim aldı? Erol. Erol aldı. Ronaldo'ya. Ronaldo verdi. Şimdi Ronaldo aldı. Ronaldo aldı. Ronaldo. Ronaldo. Çok az farklı dışarıya. Hadi dur. Şöyle geri gel biraz. Ha, öyle dur. Beni göremiyorlar. Kameranın içine girince. Evet. Şimdi çok net oldu bak. Evet hadi. Bastırın lan. Bastırın. Aferin sana Muslera. Taça attı Muslera, neden? Garanti almak istedi şimdi. Cavani verdi pasını. Benzema'ya. Benzema. Benzema. Veremedi o. Veremedi, veremedi, veremedi. Kim alır onu? Cavani alır mı yine? Cavani. Cavani nereye atıyorsun? Ha, Pogba'ya geldi ama. Evet, Pique. Pique verdi pasını Ronaldo'ya. Oradan Ronaldo hareketlendi. Ronaldo nereye atıyorsun Ronaldo? Ronaldo Erol atacaktı. Erol gol atacaktı ama. Arkadaşlar daha önceki videolarda dediğim gibi okuldan dolayı çok fazla video atamıyorum. Sınavlar bitti ama ödev oluyor. O yüzden elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım. Siz de abone olup like atıp ve bildirimini açıp bana destek olabilirsiniz. Ronaldo verdi pasını Erol'a. Erol. Erol, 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 Erol. Erol.
Önceki maçlarda demiştim. Erol benim aslında benim soy ismi kabul ediyorsun ama neyse, bununla alakamız yok şimdi. Pogba. Ve ikinci yarı bitti. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Evet. Ronaldo maçın adamı olmuş. Bir maç daha yapalım. Ve yorumları da yazın arkadaşlar. Sıkıcı geliyor mu?
Aslında size bir şey diyeceğim.
Ne oldu Kadir?
Sizi çok seviyorum. Ne kaltın?
Aferin sana. Arkadaşlar Kadir sizi çok seviyorum diyor. Like atın diyor. Evet, şimdi Real Madrid. Evet, takım dizilişi yine böyle, yine göstereyim dedim. Şuradan şöyle çıkalım. Oyna diyelim. Evet. Hadi başla başla, buraları geç. Hadi ya ama hadi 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 hadi. O kim? Cavani alabilecek mi? Cavani alabilecek mi? Alamadı. Evet, şimdi alın onu, alın onu, alın. Van Dijk indirdi Pogba'ya. Derken Pogba alamadı ama.
Aslında bekleyeyim ben şunu basıyor deriyor.
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Chiellini verdi pası Messi'ye. Messi verdi pası Ronaldo'ya. Ronaldo, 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 Ronaldo. İn Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Kadir, sen Ronaldo ve Messi arasından hangisini daha çok seviyorsun?
Messi.
Messi mi?
Yok ben sattım.
Ha, sen Galatasaraylı mısın?
Evet.
Evet, gol mü attılar? Hayır, gol attılar. Üzülmüyoruz. Olsun, yeneriz. Üzülmek yok. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Cavani. Nereye bırakıyorsun Cavani? Hadi Cavani. Bastır Cavani. Bastırın lan, bastırın. Bastırın, bastırın.
Kadir kameralara bak, kameralara. Ha? Buraya gel. Biraz kenar, biraz geri gel. Benim gibi. Heh. Evet Messi. Messi'ye faul yaptılar.
Dilim baktı diyor, hemen dönüyor.
Şimdi Benzema. Verdi pasını kime? Kimse alamadı. Evet. Evet almış topu. Kurtardı. Pique. Pique. Attı Pique. Erol'a offside.
Hatırladım.
Kadir nereye gidiyorsun sen? Arkadaşlar kapıyı kapatıp geliyorum ben.
Aleykümselam.
Kadir birisine şey yaptığın zaman, video falan başladığın zaman selamun aleyküm denir. Aleyküm selam değil.
Selam.
Erol.
Selam. Aleyküm.
Aferin. Şimdi Erol verdi oradan pasını kime? Messi alabildi mi? Alamadı.
Arkadaş bir şey diyeceğim. Çok rahatım.
Çok like atsınlar değil mi? Bir de abone olsun. Abone oldum değil.
Abone olun. Video çok uğraştık biz.
Evet uğraştık değil mi?
Evet.
Offside oldu.
3, 5, 5 oldu.
Evet. Şimdi Messi alamadı topu. Evet evet hadi hadi hadi. Messi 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 Messi. He's Messi Messi. Derken Ronaldo oradan müthiş bir pas. Ronaldo. Orada kim var? Salah. Verdi Messi'ye. Messi. Messi! Messi!
Mete.
Messi gol atıyor. O sevincini yapıyor. Tosun Paşa gel buraya. Tamam yapma yeter. Ronaldo verdi pasını Messi'ye. Messi. Messi, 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 Messi. Messi! Messi ikinci golünü atıyor. Messi ne gol atıyor? Messi. Evet. Evet Kadir dur şimdi.
Atırım. Ondan şekilde şekil markette burada çok mavi nekke abone var. Bura başı bir çok abone görüyor.
Abone mi olsunlar herkes?
Evet.
Herkes abone olsun diyor.
Pique. Verdik pasını Cavani. Cavani. Messi'ye.
Paneni makini.
Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gol! Messi hat-trick, Messi hat-trick, Messi hat-trick yapıyor.
Ama video yeter artık da. Çok video battık.
Tamam Kadir, bu maçın bitmesine az kaldı. Bu maç bitsin, bitireceğiz, tamam mı?
Paralar çıktılar. Azıcık daha hemen bitiyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çok fazla video atamıyorum ödevlerden dolayı.
Evet.
İşte elimden geldiği kadar
Benim aklımda değil. Bunu aldım. Ama.
elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Destek çıkın, abone olup like atıp.
Evet.
Oradan Ronaldo ne yapıyorsun ama ya? Oraya da çıkaramazsın Ronaldo. Neyse. Uzun bir top. Evet, maç bitecek galiba şimdi. Pique. Verdi Erol'a.
Bir kere.
Erol. Evet, maç bitti arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bundan sonra yine Kadir'le videoların gelmesini istiyorsanız like patlaması yapın.
Ma.
Yorumlara da yazın.
Evet.
Kadir'le video gelsin diye. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Evet.
Hoşça kalın.
Artık.
Mutlu kalın.
Mutludur.